Şimdi benim görüşüm şu. Bir yemek yediğimde lezzetliyse nerenin olduğuna bakmam. Bu Antep yöresinin mi, Urfa yöresinin mi demem. Lezzetli hangisi ise onu yerim. Yani Urfa'da yediğim lezzetliyse Urfa'nın yemeği. Mardin'de yediysem Mardin. Yani işte mantı Sinop mantısı mı, Kayseri mantısı mı? Bana göre Kayseri mantısı lezzetlidir. Bir diğer vatandaşa göre ya da sizlere göre Sinop mantısı daha lezzetlidir. Kayseriler mantıyı kaptırmayız diyor. Böyle bir durum var. Ama Sinoplular da iddialılar. Kayserilerin sadece isimleri var. Bizim Sinop mantısını bir yesinler de görsünler diyorlar mesela. Başkent Ankara'da Sinop tanıtım günleri vardı ve renkli anlara sahne olmuş. Buyurun bir gidelim.
Mantı denince aklınıza gelen ilk şehir hangisi?
Mantı deyince Kayseri. Kayseri deyince akan sular durur.
Sinop mantısı.
Kayseri.
Kayseri mantısının nesi çok güzel?
Ben hiç yemedim vallahi. Açık konuşayım ben. O milletin dediği Kayseri mantı, Kayseri mantı diyorlar.
Türkiye'de mantı deyince akla gelen ilk il Kayseri. Ancak artık bir rakibi daha var. Sinop.
Kayseri'nin mantısı meşhurdur.
Tabii ki Sinop. Memleket kan çekiyor diyelim.
Yalnız Kayseri geliyor hep ilk akla.
Ya tabii Kayseriler biraz uyanık olduğu için biz biraz gerilerden geliyoruz ama emin adımlarla inşallah Kayseri'mizi de geçeceğiz.
Sinop mantısı atağa kalktı. Coğrafi işaret aldı. Yeni markası tescillendi.
Önce Kayseri geldi, sonra Sinop geldi ama önce Sinop, şimdi Kayseri oldu.
Değişti mi artık dengeler?
Artık dengeler değişti yani. Sinop'un mantısı ya harika.
Kayseri.
Fakat Sinoplular da çok iddialı.
Ya güzeldir tabii, herkesin emeğine saygı duymak lazım.
Kayseri mantısının adı var, Sinop mantısının tadı var.
Çok iddialı konuştunuz.
Çok iddialıyız çünkü herkes diyorlar ya, herkes mantı yapar, Sinoplular destan yazar. İşte meydan. En büyük özelliğinden biri de çok ince olması ve bol etli olması. Ve şimdi kare kare büyük büyük keseceğiz ve kıymasını koyacağız.
Peki damak çatlatan iki lezzetin farkı ne? Cevap işin ustalarından.
Biz kulak şeklinde yapıyoruz. Sinop mantısı kulak aşı diyoruz, yöresel ismi. Onlarınki çok küçük oluyor zaten, bohça şeklinde. Bizimkiler sadece ağzına böyle yediği zaman bol bol et tadı, ceviz tadı, lezzetin tadı gelir.
Ustalara göre işin sırrı hamurda. Daha ince açılıyor. Kıymayla buluşmasının ardından kulak şeklini alıyor.
5 dakikada pişer mantımız çünkü çok ince açıldı.
Zahmet veren ve maharet gerektiren birçok aşamayı geride bıraktık. Şimdi ise bu enfes lezzeti sonuçlandırmaya sıra geldi.
Gördüğünüz gibi cız sesini mutlaka duyacaksınız.
Sinop mantımız hazır. Sıra geldi benim için en keyifli ana. Bakalım tadı nasıl olmuş. Gerçekten oldukça hem lezzetli hem de keyifli. Bu lezzeti tatmayanları denemeyi öneriyoruz.
Sadece mantı değil, Sinop'un 350 çeşit yöresel tadı Ankara'da sergileniyor. Anfa'daki Sinop tanıtım günleri pazar gününe kadar devam edecek.